Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün dünyanın en hızlı seri üretimde racing motosikleti Honda 1000RRR SP 2'nin tanıtımı için nereye gidiyoruz? Kulak yarış pistine gidiyoruz. Hadi bakalım. Bastınız mı? Allah kahretsin ya.
En son bir arar diyordu.
Şimdi arkadaşlar, bu arada tabii ki size geçmiş yıllardaki olan çocukluk zamanımdaki olan anılarımdan küçükten size bahsetmek istiyorum. Tabii bu sayede de benim yaşımı da öğrenmiş olacaksın. Tabii yaşım herhalde 30 mu ne? <laughs> 40 üstüyüm ya, Allah'ım ya, nalet gitsin söylüyorum ya. Ama küsuratı söylemeyeceğim. Biz işte ilkokul zamanında tabii o zaman böyle siyah önlüklerin falan olduğu, işte arkadaşlarla, sınıf arkadaşlarımızla konuşuyoruz. İşte en iyi motosiklet ne? İşte biri diyor ki Honda 1000RR kardeş diyor, en iyi diyor. Ona inanıyoruz böyle, tamam mı? O harbiden de evet Honda 1000RR falan. Sonra bir arkadaş diyor ki lan olur mu lan diyor. Kawasaki Ninja var falan, o daha iyi falan diyor. Siktir lan diyoruz. Honda 1000RR varken diyoruz. Kawasaki ne alaka diyoruz. Ducati falan resimleri var ama böyle tabii her erkek çocuğunun şöyle bir hayal edin arkadaşlar geçmiş yıllarınıza. Böyle odanızda, duvarda ya da böyle bir gardırobunuzun kapağının üzerinde böyle motosiklet ya da araba ya da tuttuğunuz takımın böyle stickerları olurdu, böyle yapıştırı. Bizim zamanımızda öyleydi. Ben tabii Galatasaraylıydım. İnanılmaz derecede böyle bir motosiklet manyaklığı vardı bende. Arabayı da çok seviyordum ama böyle bir motor bize bir ayrı geliyordu. Bu tabii söylediğim zamanlar sene 88, 89, 90 yılları. Tabii böyle yolda böyle bir racing motosikleti falan görmek, biz böyle gördüğümüzde arkadaşlarımıza hava atıyorduk. <laughs> Ben bugün Racing motosiklet gördüm oğlum <laughs> falan yapardık yani. Diğer arkadaşlar da gerçekten mi lan? Tabi lan yarrağım derdik. <laughs> Harbiden de böyleydi ha. Ondan sonra işte yıllar yıllar geçti. Motosiklet alacak finansal güce sahip oldum. Dedim ki ben gideceğim Honda alacağım. Gittim. Tabii güç Honda 1000 RR'a yetmiyor. 600'lük Honda 600 RR aldım. Ondan sonra hemen sattım. Motoru da zaten onda öğrendim. Hemen 2008 yılında Honda 1000 RR aldım. 2010'da Honda 1000 RR, 2012'de, 2014'te toplam 4 tane Honda 1000 RR motosiklet sahibi oldum. Tabii o zamanlarda da yine böyle Kawasaki, işte böyle BMW ben varım diyor artık bu diyor şeyde, camiada. Gerçekten deli dolu giden makinesi var. Suzuki Strat binler falan. Yine bize ama hep böyle kafa böyle binlik makinede Honda 1000 RR, Honda 1000 RR. Sattım en son. Dedim ki Kawasaki ZX-10R alacağım. O aralarda da böyle 200 beygir bir makinayı böyle 200 beygir aman tanrım diyoruz. Çünkü Honda 1000 RR 171, 178, böyle sidik zoruyla bir üretim daha yapıyor 181 beygir. En son 187 beygir bir makine üretti 2017'de. 2019'dan sonraki olan süreçte bitti. 2020 yılında işte şimdi tanıtımını yapmaya gideceğim makinayı üretti. Seri üretimde Honda fabrikasında dünyanın en hızlı Racing Superbike motosikleti Honda 1000 RRR 218 beygir. İnanılmaz dedik. Ne oluyor dedik ya bu 218 beygir vesaire. Tabii genelde böyle Hondacılarda da hep şey vardı. İşte daha makul bir racing motosiklet. İkinci eli çok daha iyi. Hepimiz bekliyoruz böyle bu motosikletin fiyatı ne olacak? Çünkü teknolojik bir motosiklet. Gerçekten güzel özelliklere sahip. Haricen de çok güçlü. Dolayısıyla bunun karşılığında belirli bir rakam çıkacak karşınıza. Bekledik bekledik. Lan motosikletin fiyatı bir çıktı. BMW S1000RR kadar fiyat lan dedik. Lan sonuçta bir Honda'sın lan dedik kendi kendimize. Yıllarca insanlar yani 2020, 2021, böyle 2022 yıllarında vesaire alınıyordu, satın alıyordu insanlar ama böyle insanlarda bir şey vardı. İşte o parayı vereceğine şunu alırım vesaire diye. Ama tabii Amerika'da yıllarca bu motosikletin modifiye anlamında neler yapılabilir hep bir Ar-Ge çalışması oldu. İşte baktığınızda gerçekten güzel güzel yürüten makineler oldu. Bir bakıyorsun işte makine GPS'te 350 kilometre hızlara kadar çıkabiliyor. Dedik ki tamam, demek ki bu motorun modifiye anlamında gerçekten kapasitesi, potansiyeli var. Ondan sonra tabii biz de böyle artık Türk halkı olarak yavaş yavaş teknolojiye hadi işte alalım şu Honda'yı da demeye başladı insanlar.
Dolayısıyla hiç bu arada arkadaşlar, takipçilerim, Honda 1000RR R'ı test etmedim. Ne olduğuyla alakalı hiçbir şekilde vakıf değilim. Evet, bugün bütün racing, bütün superbike ya da süper şarjlı motosiklet kullanma, Allah bunu da nasip etti bana. Bunların hepsini kullandım ama hiçbir şekilde Honda 1000RR R'ın testini, kullanımını yapmadım. Şimdi kulak yarış pistine gidiyoruz. Orada direkt test edeceğim motosikleti. Tabii kullanacağım motosiklet zır stok, yani hiçbir şey yok. Ne egzoz, ne hava filtresi vesaire. Dolayısıyla yazılım da yok. Bakalım neler olacak. Videolarda gördüğünüz hani bu 4. viteste 299'a kadar çıkıyor denilen makina neymiş? Ona bakmaya gidiyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bu Honda 1000RR R 30. yıla özel üretilmiş, yani sınırlı sayıda. 300 motosiklet, doğru mu? 300 mü? Bu 283 mü? 500 mü? Bakıyorum. Şimdi bu motosiklet yok, konuşabiliriz. Bu motosikletten 500 tane mi üretim? 500 üretim yapılmış. Bu 283. seri. Burada da direkt görebiliyorsunuz. Yani normal şartlarda 30. yıla özel olduğunda 500 adet gerçekten çok az. Tabii bunun karşılığında renk kombinasyonu böyle. Ben 3 renk gördüğüm için tricolor olarak isimlendirdim. Umarım öyledir. SP olarak geçiyor. SP zaten bugün Honda'nın özel bir motosikleti olarak geçiyor. Paketi olarak geçiyor. Normal şartlarda aşağı arka tarafta mono kapak mevcut fakat satın aldığınızda orijinal sele ile birlikte teslim alabilme şansına sahip olabiliyorsunuz. Motosiklete teknoloji anlamında neler koymuşlar? Yatış açısı var. Motosiklet sahibi arkadaşımız söyledi. Benim bilgi eksikliğim. Tabii bu 30. yıla özel bir teknoloji. Bunun karşılığında keyless var. Anahtarsız çalıştırma. Gerçekten çok havalı. Denizciğim, bir yardımını rica ediyorum. Buradan kontrol altına tutuyorsunuz. Bastığınız andan itibaren aktif hale getiriyorsunuz. Çevirdiğiniz andan itibaren de ön tarafa sol, direkt ekran kapanıyor. Aynen yer. Şu an zır stok. Yani ne yazılım, ne egzoz, ne hava filtresi. Hiçbir şey yok. Dişliyle de oynanmamış. Akrapovic bu motosiklette Honda ile birlikte fabrikasında üretirken yine birlikte hareket etmişler. Burada da uzun tüpünü görebiliyorsunuz. Silip tüp takmamışlar. Uzun tüp takmışlar. Katalitik konvertör baktığınızda direkt orijinal olarak duruyor.
Bunun karşılığında dediğim gibi motosiklet mekanik anlamda ve genel modifiye anlamında daha iyi gidebilmesi için hiçbir şekilde bir şey yapılmamış. Puig cam takılmış. Bunun karşılığında koruma takozu. Aslında küçük detaylarla oynamalar yapılmış. Motosiklet sahibi arkadaş kaliteden ödün vermemiş. Biraz renkleriyle alakalı istersen yakınlaştıralım Denizciğim. Bu mavi gerçekten inanılmaz can alıcı, çok estetik. Baktığınızda yine depo kapağındaki olan yine mavi geçiş söz konusu. Lastik 255/17 olarak kullanılmış. Aslında bu gücün karşılığında doğru bir lastik ölçüsü. Motosiklet sahibi arkadaş Pirelli'yi takmış. Bu da gerçekten yine çok çok hafif, çok dayanıklı ve ara ivmelenmesinde de size yardımcı olabilecek bir lastik. Çünkü ciddi hafif. Başka söyleyebileceğim ne var? Herhangi bir şey. Elektronik olarak şunlar var söyleyebileceğim. Traction Control, ABS fren sistemi, ABS Pro olarak geçen viraj ABS'si, teker modu, bunların hepsini Honda mühendisleri bu motosiklete direkt entegre etmişler. Şimdi test zamanı. Bu motor hani sosyal medyada 4. viteste 2.99 diyorduk ya, işte bu o motor 4. Daha 5 var. 6 var. <laughs> Şimdi test zamanı. Görüşmek üzere. Testimizi yaptık, tanıtımımızı yaptık. Hakikaten gerçekten mükemmel bir motosiklet. Zaten 5. vites, 6. vitese ihtiyaç yok. 2.99'u yap, bitti. Bugünkü tanıtımımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve likelamayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hey, hey. Did you hear them sirens playing? Hear them sirens playing from the start.
Hear them sirens playing from the start. Hear them sirens playing from the start, from the start, from the start. Oh.